Kesin imzası dediğimiz şeyi okuyor. Bu da patlamayı tespit ediyoruz demek.
Frekans radarı bir mikro patlamayı görebildiği için kontrolörler bunu kullanıp pilotları uyarabilir. Denver'daki araştırmalar havaalanları için önemli bir gelişmeyle sonuçlandı. Terminal frekans hava radarı. Sistem tehlikeli hava şartları tespit ettiğinde hava trafik kontrolörlerine bir uyarı gönderiyor. Onlar da pilotlara haber veriyor.
236 mikro patlama alarmı. 5-0 deniz mili, 1 mil boyunda.
Delta 191 kazasından sonra Federal Havacılık Otoritesi terminal frekans hava radarını yüksek risk taşıyan havaalanlarına yerleştirmek için harekete geçti. Dallas Fort Worth bu havaalanlarının başında geliyordu. Bu özel radarı barındıran kubbeler artık dünyanın dört bir yanındaki havaalanlarında sıkça görülen bir özellik. Ama yerdeki radar uyarıyı pilotlara yeterince hızlı bir şekilde ulaştıramıyor.
Aynı zamanda şöyle bir meselemiz var.
We also have an issue with ground-based systems in that it takes time to communicate the threat to the crew.
Yerdeki sistemlerin uyarıyı pilotlara ulaştırması zaman alıyor.
The system has to detect it on the ground.
Sistemin tehlikeyi zeminden tespit etmesi gerekiyor.
It would typically go to a control position in a control tower and be relayed by voice to the pilot, which can introduce a delay of 10, 15, 20 seconds, which could be very critical.
Bu bilgi kontrol kulesine gönderiliyor ve görevliler tarafından pilota iletiliyorlar. Bu da 10, 15 veya 20 saniyelik bir gecikme demektir ve son derece kritiktir.
Aynı zamanda uçaklarda da bir mikro patlama tespit cihazı olması gerekiyordu. Bir NASA ekibi bulabildikleri en tehlikeli mikro patlamaların içine uçmak suretiyle böyle bir sistem geliştirmeye başladı. Kendi hayatlarını tehlikeye atarak en sonunda binlerce insanın hayatını kurtaracaklardı. Delta Hava Yolları'nın 191 sefer sayılı uçağı mikro patlamalar sebebiyle düşen uçaklar zincirinin son halkasıydı. 1964'ten beri mikro patlamalar 26 kazaya sebebiyet vermiş ve 500'den fazla can almıştı. İnsanlar uçmaktan korkuyor ve siyasetçiler bir çözüm bekliyordu. Katilin durdurulması gerekliydi.
The body count was going up, and this particular crash tipped the scales as far as the federal government was concerned.
Ölüm oranı artıyordu ve özellikle bu kaza federal hükümet için bardağı taşıran son damlaydı.
Delta 191 kazası uçaklar bir mikro patlamayla karşılaşınca saniyelerin çok önemli olduğunu gösterdi.
Bir anda kontrolü kaybedeceksin.
Uyarı zamanını hızlandırmak daha fazla hayat kurtarabilir.
Yukarı çek.
Özellikle de uçaklara mikro patlama tespit eden bir cihaz takılırsa.
Eğer uçağa 10, 15 veya 20 saniye öncesinden uyarı verebilirsek, pilotlar motorlara asılır, hız, yükseklik ve enerji kazanırlar. Bu tıpkı bankaya yatırılan paraya benzer. Hızlanıp yükselirlerse mikro patlamadan kurtulabilirler.
Havacılık uzmanlarının tüm pilotlara bu kritik 20 saniyeyi kazandırmanın bir yolunu bulmaları gerekiyordu. Bu teknolojiyi geliştirmek için daha evvel eşi benzeri görülmemiş çok riskli bir araştırma projesi başlattılar. Bir 737 uçağıyla bulabildikleri en şiddetli mikro patlamanın içine gireceklerdi.
Meydana gelebilecek tüm muhtemel tehlikeler konusunda dikkatli risk analizi yaptık. Ve fikrimize verilen ilk tepki şöyleydi. Bir uçakta ne yapmak istiyorsunuz? Bir mikro patlamada uçmak mı?
1991 yazında NASA bir Boeing 737'yi modifiye etti ve mikro patlama avına çıktı. Araştırmanın ana amacı pilotları karşılarına çıkacak bir mikro patlama konusunda uyaran bir uçak donanımı bulmaktı.
Uçaktaki çözüm mikro patlama tespitini dosdoğru kokpite taşıyor. Böylece pilot uçağın önünde ne olduğunu kesin bir şekilde görüyor ve alarm verildiğinde hiçbir gecikme yaşanmıyor.
NASA araştırmacıları mikro patlamaları tespit etmek için 3 ayrı sistemi test ediyordu. 737'nin burun kısmındaki modifiye edilmiş bir frekans radarı, ön kargo deposunun altında bulunan bir lazer radarı ve yan tarafta yerleştirilmiş havadaki ısı değişimini ölçen bir enfraruj cihazı. Bu sistemlerin her biri uçağın içindeki bilgisayarlara bağlıydı. Yerdeki bir tarayıcı bir mikro patlama bulup hızla uçağı ona yönlendirebiliyordu.
Kontrol kulesi 515. Başlıyoruz.
Anlaşıldı, tamam. CDVR NASA kontrol.
Menzil.
Menzil 35 mil. Sürat 240. İşte gidiyoruz. Dosdoğru.
10 veya 15 derece sola dönmeniz gerek.
Bir mikro patlama tespit etmek işimizin parçasıydı. O anda oraya nasıl gideriz, nasıl doğru yüksekliği ve hızı yakalarız, doğru konuma nasıl geçeriz, veri toplamaya ne zaman başlarız gibi sorular soruyorduk. Yani insanlar bu uçuşlar sırasında oldukça meşguldü.
Uçaktaki 3 tespit sistemi her bir mikro patlamayla test ediliyordu. Araştırmacılar, karşılarındaki mikro patlamayı tespit etmek konusunda en iyi işi hangi cihazın çıkardığını görebiliyorlardı.
Uçuş güvertesinin ardında yığınla cihaz vardı. Radar mühendisleri, lazer mühendisleri, veri kayıt mühendisleri bu cihazların başında oturuyor ve her bir sistemin kendisinden beklendiği gibi çalışmasını sağlıyordu.
Hız 234. Tam karşımızda. Yaklaşık 1 derece solda.
Hadi bunun dosdoğru içinden geçelim.
İşte gidiyoruz. Dosdoğru içine.
Son derece zayıf mikro patlamalarla başladık.
We started with very, very weak microburst.
Yine yerdeki radar bize neyin içine girmek üzere olduğumuzu bildiriyordu.
Again, we had the ground-based radar telling us what we were about to go into. So we started with very weak microburst, gained experience, then gradually worked up to stronger and stronger ones.
Böylece çok zayıf mikro patlamalarla başlayıp deneyim kazandıktan sonra gitgide daha güçlülerini seçtik.
You would see the rain begin to fall, and you would feel a sinking feeling.
Yağmur yağdığını gördüğümüz an içimize kötü bir his doğuyordu.
It'd be a little settling, a little like an elevator starting down.
Biraz iç gıdıklayıcıydı, bilirsiniz, hızla aşağı inmeye başlayan bir asansör gibi.
So any apprehension that the crew may have had initially about going through them was actually replaced later with joy at finding them.
Ekibin ilk başta içlerine girmek konusunda duyduğu tüm endişeler daha sonra onları bulduğumuz zaman yerini neşeye bıraktı.
Hedefi ortalayalım. Şimdi. 242. Rüzgar döndü.
Tetikteyim.
İrtifa kaybediyoruz. Kuyruk rüzgarı gelebilir. Bir anda 100 feet birden düştük. Bu inanılmaz bir şey.
Performansın azaldığına da dikkat ettim.
85'teydik, 75'e düştük. Harika.
Langley araştırmacıları araştırmaları sırasında düzinelerce mikro patlamanın içine uçtu. Proje, öndeki frekans radarının pilotlara tutarlı olarak önlerindeki mikro patlamalar konusunda bilgi veren tek sistem olduğunu kanıtladı.
What we found was that the Doppler radars could detect an extremely wide variety of microburst.
Frekans radarlarının son derece çeşitli mikro patlamaları tespit edebildiğini gördük. Şimşek çakıyor.
Eğer Delta 191 pilotlarının onları mikro patlamalara karşı uyaracak bir sistemi olsaydı, motorlarına güç verebilir ve patlamayla karşılaşmadan yükselişe geçebilirlerdi. Bu da onlara fırtınayla savaşmaya başladıklarında feci şekilde ihtiyaç duydukları hız ve yüksekliği sağlayabilirdi. Langley uçuş testleri mikro patlama tehdidini savuşturdu. NASA testlerinden sonra Federal Havacılık Organizasyonu uçaklar için frekans radarı sistemini şart koştu. Günümüzde ileriye bakan frekans radarı, dünyanın dört bir tarafındaki yolcu uçaklarının standart donanımlarından biri.
Tüm bu trajediden elde edilen iyi sonuçlar günümüzde radardan yerdeki sistemlere, uçaklarda bulunan cihazlara ve en önemlisi pilotların eğitimine kadar birçok gelişmenin yaşanmış olması. Artık mikro patlama kazalarının geçmişte kaldığını düşünüyoruz.
Şu anda geçmişe bakıp bu her şeyi daha güvenli kıldı. Çünkü bundan ders aldık diyebileceğimiz tek bir kaza varsa o da Delta 191 kazasıdır.
Delta 191 kazasından sonra yapılan değişiklikler sayısız hayat kurtardı. Kaptan Connors ve yardımcı pilot Price mikro patlama karşısında verdikleri savaşı kaybettiler. Ama mücadeleleri görünmez bir katili ortaya çıkarmaya ve etkisiz hale getirmeye yardımcı oldu.